Merhaba, ben Neslihan Öz. Yayınlarımız devam ediyor. Videolarımızı umarım keyifle izliyorsunuzdur. Bugün farklı bir konudan konuşalım dedim ve çok uzun zamandır bu yolculuğa giren insanlardan duyduğum bir şey konuşmak istiyorum sizinle. Kaybolmak. Evet, bazen yolda kayboluruz ve bu çok doğal. Öğrendiğimiz bilgiler, yapmak istediklerimiz, ilerlediğimiz durum ve hayatın sorumlulukları derken bazen kayboluruz. Neden kayboluruz? Kendi içimizde bir şeyleri arama yolculuğuna çıktığımızda ne aradığımızı, nereye ulaşacağımızı ve nerede durduğumuzu bazen unuturuz. Çünkü yolda revan olduğumuz şeyler bizi bambaşka yerlere alıp götürür. Öğrendiğimiz bilgiler bizi bizden çok farklı, uzak bir yere götürür. Ve sonra deriz ki ben buraya gelmek istemiyordum, ben bunu yapmak istemiyordum, şimdi niye buradayım? Ve buradan sonra nereye gideceğim? Kayboluruz bazen ve çok doğal. Kaybolmaların olması doğaldır ama kaybolmalıyı bir hayat haline dönüştürmek olumsuz bir dönüştür. Kaybolma doğaldır ama yolu her zaman bulacağınızı bilin. Ve her zaman işaretlerin size dönüş yolunu ya da gideceğiniz yeri göstereceğini hatırlayın. Arada kaybolabiliriz. Bazen gezmek için de, bazen isteyerek de kaybolduğumuz zamanlar vardır. Sadece bunun farkında olmak önemli. Nerede kayboluyorsunuz? Ne için kayboluyorsunuz? Kaybolduğunuzda sizde neler oluyor? Ve bunun eskiden bir yansıması var mı? Mesela kaybolmak dediğinizde ilk aklınıza gelen şey ne? Hangi anı sizde o, o anda ortaya çıkıyor? İlk kayboluşunuzu hatırlayın. Ya da ondan öncesine, ondan öncesine. Nasıl bir kaybolmaydı? Ne hissettiniz? Neler oldu? Nasıl ortaya çıktınız? Veya o süreç sizin hayatınızda şu an nerede duruyor? Bazen ben de çok fazla eğitim aldıktan sonra bir durma hali geliyor ve kendimi kaybolmuş gibi hissediyorum. Ve bu çok doğal. O sırada her şeyi durduruyorum bir süre. Bazen bağımlılıklar ortaya çıkartır. Hani bağımlılık dediğimizde genelde içki, alkol, sigara falan diye düşünülür ya. Aslında hepimizin çok farklı bağımlılıkları vardır ve bu kaybolma anlarında o bağımlılıklar su yüzüne daha fazla çıkar. Yemek yemek bir bağımlılıktır. Üstelik herkesin onay verdiği ve kabul gösterdiği bir bağımlılık. Obezitenin bu kadar çok yükselmesinin sebebi belki de budur. Yemek yemek gerçekten bir bağımlılık haline gelebilir. Yapamadığınız veya tüketemediğiniz her şeyi bir şekilde yeme ihtiyacıyla, yeme fikriyle yok etmeye geçmiş olabilirsiniz. Ve bunu fark ettiğiniz anda ancak durdurabilirsiniz bazı şeyleri. Bazen film izlemek de bir bağımlılık şeklidir. Sürekli ekrana bakmak da kendini uyuşturmanın bir başka şeklidir. Ya da daha farklı, sürekli insanlarla bir araya gelmek, sürekli dışarı çıkmak, sürekli yürümek, sürekli gezmek, sürekli yaptığınız ve sizin yapmak istediğiniz şeyden sizi uzaklaştıran her şey aslında bir çeşit bağımlılıktır. Ve kaybolduğumuz zamanlarda bu bağımlılıklar bizi bir şekilde kendine doğru çeker. Siz bu bağımlılıklarla ne yapıyorsunuz?
Hangi bağımlılıkları hayatınızda yer verdiğinizin farkında mısınız? Ben kendi hayatımda bunları tek tek buluyorum. Bazen dönüştürüyorum, bazen ara ara onlarla bir araya geliyorum. Tamamen yok ettiklerim var, devam ettiklerim var. Bazen ara ara da buluşuyoruz. Sizde nasıl? Çünkü bir şeye hayır bunu hayatımdan çıkaracağım dediğimiz zaman her şey o kadar kolay olmuyor. Mesela biri sigara içtiğinde sigara sağlığa zararlı, bırak bir daha içme demek kolaydır. Ama içen biri için bunu anında gerçekleştirmek o kadar kolay olmayabilir. Bir kere o sigaranın yerini tuttuğu yer, tanımladığı şey, o kişi için anlamı ne olduğuna bakmak lazım. Sistem boşluk kabul etmiyor. Bir şeyleri bir yerden çıkardığımızda oraya yeni bir şeyleri eklememiz gerekiyor. Öğrenme o yüzden güzel. Kaybolduğumuz zaman bir şeyler boşalıyor ve bir şeylerin yeri değişiyor. O yeni açılan yerlere daha güzel şeyleri koyarak ve öğrendiğimiz bilgileri oraya yerleştirerek ancak o kaybolmuşluk duygusundan ve dağılma duygusundan uzaklaşabiliriz. Ve bunu da o süreç içerisinde yaşamayı kabul ederek. Dedik ya, her seferinde eğer karşınıza koyduğunuz bir şey varsa mücadeleye girersiniz. Hayat müttefikimizdir. Yan yana gitmek, karşımıza koymaktan çok daha birlik ve beraberliği getirir. Hayatınızda sürekli mücadele ettiğiniz insanları düşünün. O mücadele ettiğiniz insanları hep karşınıza koyuyorsunuz. Sürekli ya savunmadasınızdır ya saldırıdasınızdır. Ve düşünün, kaybolduğunuz zaman kimle savaşacaksınız? Bu bir durma halidir. Eğer sizi ayakta tutan şey savaşma hali ise barışı nasıl yapabilirsiniz onu sorgulamaya başlayın hayatınızda. Ve insanları düşmanınız ya da karşıda duran insanlar olarak tanımlamak yerine yanınızda duran, müttefikiniz olan, desteğiniz olan insanlar olarak tanımlamaya başlayın. Çünkü kaybolduğunuz zaman da kolunuzdan tutup hey ben buradayım, hadi birlikte gidelim diyecek olanlar da onlardır. Bu hayatta çevrenizde kimler var? Buna da bakmak lazım. Çünkü kaybolduğunuz zaman kolunuzdan tutup ben buradayım, o kadar da kaybolmadın, hadi birlikte geri dönelim veya yolumuzu bulalım diyecek insanların da etrafınızda olması çok önemli. İnsan insanla değişir, insan insanla gelişir ve bir şeyleri olumsuz bir yöne götürdüğümüz zaman bizi orada bir şekilde çıkartacak olan kişiler de yine etrafımızda olan insanlardır. Ve kimleri alıyorsunuz bu etrafa? Çekirdek aileden dışarıya doğru şöyle bir sayın, hayatınızda kaç kişi var? Hatta üşenmezseniz oturup yazın. Kimler var hayatınızda? En yakından başlayarak dışarı doğru. Aileniz, arkadaşlarınız, akrabalarınız, tanıdığınız iş çevreniz vesaire. Bu insanları tek tek yazın. Ve bu insanların hangi kategoride, hayatında neler yaptığı, ne şekilde ilerlediğini şöyle bir gözden geçirin. Çevrenizde en çok hangi tarzda insanlar var? Ve hangi tarz insanlarla bir arada oluyorsunuz ve hayallerinizle bunlar arasında bir bağlantı var mı? Çünkü eğer Sizinle o insanlar arasında ve hayalinizle ilgili bir bağlantı yoksa kaybolduğunuz ortam tam da orası olabilir. İnsan hayalinden uzaklaştıkça daha çok kaybolmaya meyleder. Kaybolmamak için her zaman bir yol haritası lazımdır. Bu yol haritasının da en temel güdüsü, birincisi ne istiyorsun? Gerçekten şu anda istediğin şey ne? Ona bir etrafına bakarak bunu tanımla. Sonrasında buna ulaşabileceğin adımların ne olabilir? İlk adım en basitinden, en kolayından. Ondan sonrasında gerçekten istediğin şey bu mu? Tekrar kontrol et. Bazen çünkü bir şeyi insan hayal eder, ister ama o yola gidince gerçekten onu istediğinin farkında olmayabilir. Onu istemeyebilir. O anda onun için artık değerli olmayabilir. Bir de şöyle bir durum var. Bir hedef belirleriz. O hedefe gittiğimizde artık o hedef yoktur. Başka bir hedef belirlemek ya da başka bir hayal kurmak gerek. Bazı insanlar da hayallerim gerçek olmuyor ve ben sonrasında kayboluyorum diye hayal kurmaktan ya da hedef bulmaktan vazgeçer. Oysa biz yaşıyoruz. Bugünün yarını var, yarının ertesi günü var ve hayat bir şekilde lineer doğru şeklinde ilerliyor. Her günü bir güne ekliyoruz. O günün kendi içinde başarıları ve başarısızlıkları var ve her gün bir öğrenme şeklinde devam ediyor. Kaybolduğumuz zaman da dedik ya arada kayboluruz. O öğrenmeleri hatırlamak önemli. Siz nerelerde kayboluyorsunuz? Nasıl yolu buluyorsunuz? Ve size bu konuda kimler destek oluyor? Biraz da buradan bakın ve bu sorularla biraz hemhal olun derim. Çünkü kaybolmak da doğal, sonra yolu bulmak da. Bazen o yolu bulmanın en güzel tarafı da kaybolmaktır. Ve kötü bir şey olarak tanımlamayın bunu. Hayatımızdaki her şey bizim gelişmemiz, bizim değişmemiz, bir şekilde hayatı daha iyi algılamamız için var. Bir de bu açıdan düşünün derim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.